Kanka sen yemişsin şöyle bir düşünüyorum da. Sen yemişsin, senin dosya çok kabarık.
Baksana.
Kanka şu an dediğimiz yerdeyim. Geldim ben.
Yusuf yayına bak Yusuf. Bakıyor mu?
<laughs> Yapma.
Abi öldüm amına koyayım ya. Çok iyi. Sen neredesin amına koyayım? Dağılık bir yerdeyim, ne bileyim amına koyayım.
Sen şu an Avrupa'dasın. İtalya ile f- yok. Orası neresi lan? Almanya'ya yakın bir yerdesin.
Hassiktir lan, düğüpleri buldum lan.
Alman
Bu ne lan?
Büyük bir yer değildir o.
Yayına bak. Ne yapıyorsun?
Bakıyorum. Göster bir de. İleride bakayım neymiş o.
Bu ne amına koyayım?
Değişik bir şey. Düğüp değil. Böyle bir düğüp yok.
Buradan aşağı item bırakıp to- top gibi aşağı düşmesini mi bekliyorlar acaba? Öyle bir oyun var yani.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Kanka ben burada tarım yerleşik hayata geçiyorum.
Kanka ben burayı ben burayı ben burayı raidlesem ne olur?
Tarım yapacağım. Raid ne amına koyayım? Ben bu yerleşik hayata geçiyorum.
Sandık var mı?
Tarım yapıyorum burada.
Ananı sikeyim Yusuf. Claimlenmemiş alan buldum.
Koy amına.
Bırakıcı lazım olur mu?
Al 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 al. Çürük et de al da köpek bulursa köpeklere yediririz.
Yok amına koyayım. Bu ne?
Orada farm falan var ya da end portalı var.
Demir kapı alayım mı?
Orayı raidlemişler kanka zaten, hiç bırakma.
Evet biliyorum.
Şimdi bak bir dakika, odun var mı?
Güzel mekanmış.
Yok. Hayvan gibi taşım var ama.
Bu ne? Bir tane daha fırlatıcı ve sandık ve huni. Huni alayım mı? Ve ben huni aldım ha. Ananı sikeyim, bambu da var. Yusuf bu. Bu ne amına koyayım böyle?
Ya aga siktir et, yolu gel. Yol daha önemli.
Yarrak kafalı Yusuf, steklerce bambu.
Onları al. Bütün bambuları al. Bir tane bile bambu bırakma orada.
Gerizekalı, yerim yok.
<laughs> Ben gelip alırım. Koordinatlarını unutma oranın. Bambu lazım bize.
Bir stek alsam yeter bence.
Altın farmı yaparken lazım oluyor bambu.
Huni'yi bırakayım mı? Demir bul ya, hallederiz. Çubuk çubuk kalsın. Acıdım ben çubuklara. Sandık dursun, kalsın, kalsın. Fırlatıcı ve bırakıcı. Bırakıcı yat. Ben fırlatıcı seviyorum.
Şu buğdayı da ekmeğe dönüştürüp yiyeyim. Ananı sikeyim.
Bebe cidden yerleşik hayata geçiyorum ben burada amına koyayım.
Siktir lan. Oğlum sistem çalıştı.
Ne sistemi lan?
Burada şey yapmış adam. Sistem yapmış. Şey sistemi. O farm işte. Bak bu- buraya kadar uzadığında bu otomatik çalışıyor, böyle kırıyor. Anladın mı? Daha demin çalıştı birisi.
Oğlum balta lazım lan bana.
Ha siktir Yusuf. Kardeşim ben derin yerde...
Öldüm deme. Öldüm deme. Asikome ne var orada?
Yavrum.
Fırınların içinde ne var?
Bambu falan var. Bekle hepsi.
Adamlar bambuyu yakıt olarak kullanıyormuş. Kömür var, kömürleri toparla satarız.
Kömür. Bambuyu atıp kömür alıyorum. Ama ben zaten bir tek kömür var. Çöp kutusu.
Kanka diğer... Oğlum sen buradaki bambuları görmüyorsun galiba hiç. Yani göremezsin mantıken de. Bana balta lazım, bambu kıracağım çünkü.
Sandıktaki bambuları gördün mü sen? Beni. Azıcık da tavuk eti falan pişireyim ben burada amına koyayım. Beleşe ma beleş malzeme bulmuşum. Fırın bulmuşum daha ne?
Şunu kır, çabuk kır. Ver bambuları.
Hastiktir lan. Patates pişiriyorum. Hatta azıcık alayım. Ekeriz falan bir şey yaparız.
Oğlum ben burada cidden bambu farmına falan geçtim ha.
Tamam. Tamam siktir patates.
Bambu kırıyorum şu an. To- Kendi yetiştirdiğim bambular oldu, onları kırıyorum şu an.
<laughs> Vay amına koyayım.
Amına koyayım, belki bir stekten az bambuyla geldim. Şimdiden yarım stek bambum var.
Bambu hızlı mı büyüyor?
Ha. Kanka orada bambuların arkasına saklanırsan moblar seni görmüyor.
Bambuların şey, o şeyde de oluyor. Şeker kamışında falan da oluyor. Bunu bilmiyordun ama değil mi?
Bak gördü. Biliyordum.
Nah biliyordun.
Buraya çok zombi falan spawnlanmaz iş.
İniş.
Oğlum geldiğimden daha fazla bambum var benim lan.
Ben burada elmas bulurum bu arada.
Biz şu an gel.
Sandıkta bir şeyler bırakmış olun ya. Ne olur ya. Ne sikeyim. Oha. Burası zamanında çok güzel bir base olacakmış. Ama zamanında.
Aa, bitki seviyesi atladım.
Kanka bu arada şey e, bu- bulantı iksiri yapmayı biliyor musun sen?
Ne iş?
Kanka kafa kafa yapan iksir var ya Minecraft'ta.
Ha.
Onu yapmayı biliyor musun?
Canın mı çekti?
Yo, satılıyor burada.
Lan creeper lan lan. Patlama olmadı. Zaten işimize yaramayacak.
Aa şurada biraz tahtaları var. Şurada aha kırık taş duvarı var. Tamam şu. Aa merdiven falan da var kırık taş. Şu yapı malzemelerini alalım. Ben buraya adam etmeye başlıyorum çünkü.
Nerede? Video biraz gene fazla uzadı.
Yap.
Hep keseceğiz ya. Neyse bu videoda burada bitti. Üçüncü bölüm gelir yani bir ara hadi.